Herkese iyi akşamlar. Ee, etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Ee, bugün Ufuktan hocamız bize yaralı kendilik bağlamında kaygı bozukluklarını anlatacak. Ee, ilk olarak kaygı bozukluğu belirtileri e, sıkıntılı ve gergin ruh halidir. Ee, ölüm korkusu, çarpıntı, mide ağrısı yaşamak bunlar belirtileri olarak görülür. Ee, kaygı bozukluğu nedir diye soracak olursanız eğer, sürekli devam eden bir endişe hali ve günlük hayatta rastlanan durumlara karşı korku halidir. E, bunlara nasıl önüne geçebiliriz? Spor yaparak, açık havaya çıkarak, e, masaj yaptırarak, yani bu şekilde bunların önüne geçebiliyoruz. E, peki günlük tutarak da, içimizi rahatlatarak da bu şekilde bunun önüne geçebiliriz. Tabii hocamız bunları bugün daha çok detaylandırarak ve yaralı kendilik bağlamında <laughs> anlatacak. O yüzden ben sözü Ufuktan Hoca'ya bırakıyorum.
Evet, Ceren'cim çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Sağ ol, var ol.
Rica ederim hocam. Biz teşekkür ederiz.
Evet. Ee, şimdi genel geçer bilgiler kapsamında konuşacak olursak, e, kaygı ile korku nedir? Kaygı ile korku arasındaki e, farklardan biraz bahsetmek istiyorum. Söze bu şekilde gireyim. Ee, şimdi korku dediğimiz duygu e, daha somuttur ve daha nettir. Ayrıca korkunun duygusu kaygıya göre çok çok daha yüksektir. Ee, şimdi buna örnek verecek olursak, mesela bir azılı köpek, hani haberlerde falan izliyorsunuzdur, bu pitbull köpekleri falan var. Ee, geçen ben yine izledim. Ee, yani bir tane çocuğu parçalamış mesela. Ee, <laughs> şimdi kötü bir durum tabii. Şimdi bu pitbull köpeğinden hangimiz korkmayız? Yani bu saldırdığı zaman ya ben korkmam diyecek olan var mı? Yoktur kolay kolay. Değil mi ya? Çünkü hepimiz bunun oldukça tehlikeli bir e, hayvan olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla da e, bundan hepimiz korkarız. Biz bir pitbull gördüğümüz zaman e, biz ondan korkarız ve bu korku duygumuz e, gayet nettir, gayet somut, somuttur, açık seçiktir. Yani e, bunu da söyleriz abi, korkuyorum. Yani ben pitbull'dan korkuyorum. Şimdi ben de korkuyorum. Bakın açık açık söyleyeyim.
E, ormanda yürüyorsunuz, karşınıza bir ayı çıktı. E şimdi korkarsınız işte, bak bu net, somut, gözle görülür bir durum. E, ve yüksek düzeyde bir e, şeydir bu, duygudur. E, fakat kaygı böyle değil. Şimdi kaygı e, bir defa eşittir. Kaygı demek belirsizlik demektir. Kaygının, kaygı daha somut değil, soyut bir e, duygudur. E, daha düşüktür. E, duygusu daha düşüktür. Çok yoğun kaygılar da var tabii. Onlardan da bahsedeceğiz. E, şimdi kaygının normal olan düzeyi olması gerekir aslında. Yani bir nebze kaygımız olması gerekir. Bu bir nebze kaygı da e, canlıyı aslında hayatta tutar. E, bir nebze kaygının olması alıcılarımızın da açık olduğu anlamına gelir. Önlemsel davranacağımız anlamına gelir. E, dolayısıyla bu da bizi hayatta tutmak için, biraz da bize enerji sağlaması için e, hepimizde belli bir kaygının olması zaten gerekiyor. Bunu biz şey gibi düşünelim, bu belli düzeydeki kaygının olmasını e, uyarıcılar gibi düşünelim. Yani bizlerde belli uyarıcılar var. Bu uyarıcılar sayesinde gelen tehlikelere karşı bu uyarıcılar ne yapıyor? Bizi uyarıyor. Kaygının normal düzeyini bu şekilde düşünelim. E, ve kaygı genelde geleceğe yöneliktir. E, yine korku anda olur, o anda olur ve daha daha yüksek bir duygudur dediğim gibi korku. E, ama kaygı e, o anda o kadar yüksek bir duygu yaratmıyor. E, daha geniş bir kapsamı vardır, daha sürelidir. E, şimdi size şeyden bir örnek vereyim. Eşkıya diye bir e, Türk sineması vardı, doksan altı yapımı. E, Şener Şen'in e, oynadığı e, filmden bahsediyorum. E, bu sine, Türk sineması açısından da ayrıca bir dönüm noktasıdır Eşkıya filmi. İzlemeyenler için şiddetle önerilir. Şimdi Eşkıya hapisten çıkıyor Şener Şen. E, otuz beş yıl hapiste kalmış, e, çıkıyor. E, ondan sonra e, birini öldürecek. Onu Urfa'ya gidiyor. İşte onu, o da zaten kendisi de Urfalı. Gidip buluyor adamı. E, bir sıra gecesinde buluyor. E, dışarı çıkması için işaret ediyor. Dışarıya davet ediyor. Adam da silahını çıkartıp eşkıyanın önüne koyuyor. Bunu niye anlatıyorum şimdi? Kaygıdan bahsediyoruz ya, işte bu kaygının en net örneğini söyleyeceğim. Ee, diyor ki, beni vuracak mısın eşkıya? Evet diyor, seni vuracağım diyor.
Uzatmayayım. Konuşuyorlar filan. Eşkıya bazı gerçekleri anladıktan sonra adam şöyle masaya başını koyuyor. Eşkıya gidiyor. Orada yok. Başını bir kaldırıyor, eşkıya gitmiş. Şimdi adam orada deliye dönüyor. Diyor ki eşkıya ben artık daha fazla bekleyemem. Vur beni eşkıya diye haykırıyor adam. Niye? Çünkü bu adam inanılmaz bir ölüm korkusu, ölüm kaygısı yaşıyor. Korkudan ziyade kaygı yaşıyor. Bu eşkıya ne zaman gelecek? Benim canımı ne zaman alacak? Ya bunu bilse adam rahatlayacak. Ya şu tarihte geleceğim, seni öldüreceğim dese bu adam rahat rahat uyku uyuyacak. Ama bu adam uyku uyuyamıyor. Bu adam sokakta gezerken müthiş bir kaygı geziyor. Yemeden içmeden kesilmiş. Anlatabiliyor muyum? Ee, işte kaygı böyle bir şey. Her an <laughs> öldürüleceği korkusu, kaygısı adama ne yapıyor? Cehennemi yaşatıyor. Artık bekleyemem eşkıya diye haykırıyor adam. İşte bu <laughs> müthiş bir kaygıya örnek. Başka bir örnek verelim bu kaygı denen duyguya. <clears throat> Ee, diyelim bir yerde oturuyoruz. Ya bir gölge gördük şöyle. Bir baktık, Allah Allah, bu gölge ya anlamlandıramıyoruz. Bu neyin gölgesi, neyin yani kimsecikler de yok etrafta. Ama bu gölgeyi anlamlandıramıyorsun. Bir türlü neye benzediğini de anlayamıyorsun. İnanılmaz bir böyle dans ediyor falan. Hiçbir şeye de benzetemiyorsun o gölgeyi. Bakıyorsun lan bir şeye de benzemiyor. Bu Allah Allah, bu ne olabilir acaba? Ee, belirsizlik var. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şeye benzetemediğin için korkuyorsun. Yani kaygılanıyorsun. Bu nasıl bir bir şeydir? Ne yapacak bana? Nasıl bir zararı dokunacak? Şimdi bilemiyorsun ki. Bilemediğin zaman ne yapıyorsun? Kaygı düzeyin yükseldikçe yükseliyor. Sonra aa, bir bakıyorsun, hay Allah diyorsun ya, şu ağacın gölgesiymiş ya. Öf. Ne oldu? İşte kaygı o anda bitti gitti bakın. Hokus pokus, kaygı yok. Gitti. <laughs> Yani demek ki kaygı yaratan en önemli faktör aslında belirsizlik faktörüymüş. Ee, anlamlandıramadığın belirsiz durumlar evet kaygı yaratır. Ne olacak, bana ne yapacakları bilemediğinizde bu kaygıya neden olur. Hepimiz için geçerlidir. Fakat şu seslere bir... Şu an seslerinizi kapatmadım. Şu an e, gelen zararlı bir şey yok. E, beklenmedik bir ses falan yok. Olursa ben kapatırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinizin sesini kapatırım ama şu anda sesleriniz açık, bilginiz olsun.
Şimdi Freud der ki insanın bir bilinçli bir de bilinç dışı süreçleri var. Bu Freud'un bir e, şeyi, hipotezi. Şimdi bilinç, e, bilinçli süreç kişinin farkında olduğu, yani olayların ve kendisinin farkında olduğu bir sürece biz bilinçli süreç diyoruz. Ee, ama bu bilincin ne demek olduğunun, nasıl bir şey olduğunu birazdan anlatacağım da hani bilinç şey değildir yani bak ben bu kalemi biliyorum, o zaman bilinç, ben bilinçli halimdeyim. Ee, bu bu kadar basit değil. Şimdi birazdan ona da değineceğim de. <clears throat> Ee, şimdi bir bilinçli sürecimiz var dedik, bir de bilinç dışı sürecimiz var dedik. Şimdi bilinç dışı süreç, evet, bizim farkında olayların, durumumuzun farkında olamadığımız olaylardır. Yani bir buzdağını düşünelim. Herkes o örneği verir. Yüksek lisans yaptım klinik psikolojiden. Orada da aynı örneği veriyorlardı. Formasyon aldım. Formasyonda da aynı örneği veriyorlardı. Ee, biz de aynı <laughs> örnek üzerinden gidelim. Yani bu bazı örnekler değişmiyor. Ee, yani bir buzdağının böyle küçücük bir tepesi insanın bilinçli haliyken o dağın, hadi buzdağı demeyelim de biz buna Uludağ diyelim arkadaşlar. Daha mantıklı ve makul olur. Şimdi bu bizim Uludağ'ımızı düşünelim. Bursa'da yaşıyoruz hepimiz. Şimdi bizim Uludağ'ın böyle en uç kısmı var ya, böyle görebildiğimiz böyle küçücük o uç kısmına biz bilinçli durumumuz diyoruz. Uludağ'ın o geri kalan tüm koskoca e, büyüklüğüne, o koskoca gövdesine de biz bilinç dışı diyebiliriz. Yani böyle bir metaforla, böyle bir örnekle bilinç ile bilinç dışının bizde ne kadar var olduğunu işte bununla e, şey yapabiliriz, örneklendirebiliriz. Ya da işte bir spotun e, şeyine benzetelim. Şimdi bir spotu düşünün, böyle bir spot. Spotun sadece aydınlattığı alana bilinç diyelim. Bir odada sadece böyle, ya da bir sahneyi düşünün. Bir sahneye bir kapkaranlık olduğunu düşünün her tarafın. Sahneye böyle küçücük bir spot ışığı vuruyor. Koskocaman sahneye küçücük bir spot ışığı sahnenin küçücük bir bölümünü aydınlatıyor. İşte biz buraya, bu kısma bilinç diyoruz, bilinçli kısım diyoruz. Geri kalan tüm o karanlık alana da insandaki bilinç dışı süreci rahatlıkla diyebiliriz. Bunu terapilerde de anlayabiliyoruz. Orada da bu örnekleri verebiliyoruz. Ben de terapiye gittiğimde bana da kendi terapistim o örneği verdi. Oldukça da şaşırmıştım. Hemen kısaca size de aktarayım.
Ee, ben mesela terapiste gittiğimde dedim ki hocam hani meslektaşız ya dedim. Ee, yani aslında dedim benim hangi davranışlarımın, hangi duygularımın anneden, hangisinin babadan geldiğini işte ben ilişki kurup, ilişki kurup ilişkilendirebiliyorum. Diyorum ki şu davranışlarım annemden geliyor, bu davranışlarım babamdan geliyor. Şimdi terapistim bana dönüp dedi ki e dedi bu kuru bilgi senin ne işine yarıyor? Ben oldukça şaşırmıştım. Yani kuru bilgi ne işine yarıyor? İlginç. E, nasıl yani dedim hocam, işte bilince getiriyorum. Şimdi bilinç böyle bir şey değil ki dedi. Bakın burası çok önemli. Altını kırmızı kalemle çizin. Dikkat, dikkat. Ee, nasıl yani? Şimdi ben bunu biliyorum. Ben işte şu davranışımın annemden geldiğini bilmem. Ee, bunu bilince çıkardığım anlamına gelmiyor mu? Hayır dedi. Onu bilince çıkardığın anlamına gelmiyor. O bilgiyi biliyorsun ama ne kadar yarıyor dedi peki işine? Ne kadarını kullanabiliyorsun? Hadi yapmayayım ya da dur kendimi frenleyeyim, hadi duygusal olarak da değişeyim diyebiliyor musun dedi. Aa, bir baktım, yok hocam dedim, yapamıyorum. Hah, yapamıyorsan işte bu kuru bilgidir. Kuru bilgi. Yani bu ne demektir? Bunu bilmene rağmen eğer bunu değiştiremiyorsan, bir değişikliğe neden olmuyorsa, bu sadece kuru bilgi olarak kalıyor. Fonksiyonel, işlevsel olmuyor. Fonksiyonel hale getirdiğinde bilinç düzeyine çıkıyor arkadaşlar. Bir durumu, bir bilgiyi, bir olayı, bir her şey olabilir. İşte bu bunu bilinçli hale getirmek için fonksiyonel hale getirmek gerekiyor. Yani e, dibine kadar böyle idrak edeceksin. Her zerresini idrak edersen bilinçli hale gelmiş diyebiliyoruz. O yüzden diyoruz ki bilinç dışımız, bilinç dışımızda yaşıyoruz aslında birçok şeyi, her şeyi. E, bu da tabii bu bilinç dışında yaşadığımız zaman bilince çıkarmadığımız her şey bizde dolar, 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 sonra taşmalar yaşarız. Deriz ki ya hocam ben bu öfkemi kontrol edemiyorum ya. Hmm. Edemiyorsun. Niye edemiyorsun? İşte o kadar dolmuştur ki bilinç altında kim bilir neler var neler var. İşte o duyguları, yaşadığın o bilinç dışına ittiğin o duyguları oturup e, konuşmamız gerekiyor. E, bir defa değil, on defa, belki yirmi defa, otuz defa, belki aynı cümlelerle konuşmamız gerekiyor. Her konuştuğumuzda farklı bir yerinden şey yaptım. Bir şeyin daha farkına vardım. Hayatımla ilgili, bu olayla ilgili bak bir şeyin daha farkına vardım dediğin noktada o bir defa bir şeyin daha, bir şeyin daha, bir şeyin daha farkına varmak ee, yavaş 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 bilinç dışını bilince doğru çıkartır. Sonra ne olur? Bu semptomların, ağrıların, sızıların artık şikayet ettiğin her neyse işte o durum yavaş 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 kaybolur gider. Şimdi kaygılarımızın da bizim bilindik ve bilinmedik yanları vardır. Yani süren ve duruma bağlı olan kaygılar vardır. Şimdi duruma bağlı olan kaygılar zaten bellidir. Yani ortada bir durum vardır. Ee, örneğin sınav olabilir, yeni bir işin ilk günü olabilir, tamam mı? Ee, yeni bir ortama gireceksinizdir, ne bileyim. E, yani burada işte bana ne yapacaklar, nasıl davranacaklar, ben kimlerle karşılaşacağım. Bak bilinmezlik var yine. Çünkü ilk defa bir ortama giriyorsun, ilk iş günün ya da ilk defa sınav olacaksın ya da onuncuya sınav olacaksın da işte o genel geçer içindeki o kaygıya neden olacak duyguları henüz konuşmamışsındır. Bunun nereden geldiğini bilmiyorsundur. E yine bu durum sende ne yapacaktır? E, kaygı yaratacaktır. E, dolayısıyla burada bana ne yapacaklar, ne olacak durumları e, anda vardır, bellidir, duruma bağlıdır ve orada sen ne yaparsın? O kaygıyı yaşarsın. E, kafanda hiç sorular bitmez. Davetsiz sorular her zaman gelir. Yani ne olacak, şimdi ne olacak, acaba, acaba ne olacak dediğin an burada kaygı vardır. Bunlar belirsizlik taşıyan e, subjektif durumlardır. E, zaten belirsizliğe ne dedik biz? Eşittir kaygı dedik. Şimdi o yüzden bazen çocuklarda kaygı yaşayabilir. E, bu kaygılarını çocukların en çok ne giderir biliyor musunuz? Sınır çizmek arkadaşlar. Sınır çizersiniz, çerçeve çizersiniz. O çocuk ne yapacağını bilir, sizin ona nasıl davranacağınızı bilir. E, ondan sonra kaygısı da azalır. Yani belirsizliği ortadan kaldırıyoruz. Belirsizlik ortadan kalkarsa kaygı da azalır. Bir de süreyen kaygılarımız vardır. Bu süreyen kaygılar genelde yaygın kaygı dediğimiz Y K B, yaygın kaygı bozukluğu dediğimiz e, durumdur. Kişi sürekli bir diken üzerinde olma halindedir. Yüzüne bakarsın o kişinin, böyle yaygın kaygı yaşayan, atalar buna vesvese der mesela. Şimdi bazı insanlarda e, bunu sık görürüz. Yani sürekli böyle bir telaş içindedir, böyle sürekli bir yüzün bir asıktır, bir mutsuzluk havası vardır. Of ne yapsam işte, sürekli üretir üretir bir şeyler üretir. Yani sanki hiçbir şey yolunda gitmiyor. Oysa gidiyor, gitmez olur mu? İşte bu süreyen kaygıdır arkadaşlar. Yaygın kaygı bozukluğuna örnek. Şimdi niye olur peki bu her an kötü bir şeyler olacak hissi niye olur? Yani bu kişiye nereden geliyor? Nasıl yerleşiyor arkadaş? Ya nasıl oluşuyor? Deneyimle, deneyimle, yani öğrenmeyle oluşuyor. Eğer anne çocuğa sürekli güvensizlik aşılıyorsa, sürekli kontrolcü davranıyorsa, her an çocuğa suçluluk hissi yaşatıyorsa, o annenin de kaygıları varsa, o zaman çocuğa da ne yapıyor? Aynı duygular ne yapıyor? Sirayet ediyor. Denklem çok basit. Biz ne dedik? Çocuğun yeşerip serpilmesi için, bir çocuğun kendini güvende hissetmesi için onun bakıcısının, bu anne olur baba olur, artık kim bakıyorsa o olur. Biz buna psikolojide, psikoloji literatüründe bakıcı diyoruz. İşte bu bakıcının genelde anne olur. İşte bu bakıcının da kendi problemleri varsa, bu bakıcıyla kocasıyla, bu bakıcı e, eşiyle, bu bakıcı annesiyle, babasıyla bir problem yaşamışsa, onun da kendi problemleri yoğunsa, onda da kaygı yüksekse, o da sürekli kaygı yaşıyorsa, korku yaşıyorsa, kendini güvende hissetmiyorsa ne olacak? Aynı duyguyu, aynı davranışı, aynı düşünceyi ne yapacak? Çocuğuna kesinlikle aktaracaktır. Uçarı kaçarı yok, net. Sen neysen, sende ne varsa bir ebeveyn olarak kesinlikle çocuğun henüz kendi kapasitesi olmadığı için, gelişmiş bir iradesi, bir kapasitesi olmadığı için sizin iradenizi, anne babanın iradesini, onun kapasitesini kullandığı için e, onda olan ne varsa aynısını alıyor çocuk. Başka bir şey yok çünkü, olasılık yok, başka bir çare yok, başka bir çözüm yok, bunun başka bir yolu yok. Peki bunlar ne yapıyor bizde? Nörobiyolojik olarak yolaklar oluşturuyor. Bu ne demektir? Patika yollar vardır köylerimizde.
Herkes bilir o aynı yolları. O yollar orada var olduğu zaman tarlaya tapana giden yoldur bunlar. O patika yolları herkes kullanır. Herkes aynı yollardan gider. İşte bunu bireysel olarak böyle düşünün. E, hepimiz, hepimizde nörobiyolojik olarak yolaklar oluşuyor. E, bu yaşadığımız deneyimler, yaşadığımız olaylar e, bize linkleniyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu ve bir alışkanlığa dönüşüyor. İnanılmaz kuvvetli bir alışkanlığa dönüşüyor. Sizi siz yapan öge oluyor adeta. E, dolayısıyla şimdi nasıl, neyi algılamışsan, nasıl bir olay, nasıl bir şey yaşamışsan hem duygu olarak, hem düşünce olarak, hem davranış olarak onlar beyninde linkleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam e nasıl düzelir bu? Bunun düzelme ihtimali, şansı var mı? Ha, şimdi burada çok önemli bir sorudur bu. Burada devreye giren şudur. Bir insan yavrusu. Biz ödipal ve preödipal diye ikiye ayırıyoruz insan yavrusunu. Preödipal dönem dediğimiz üç yaş öncesi dönemdir. üç yaş öncesi dönem dediğimizde beynimizin sağ bölgesini kullandığımız, nonverbal ilişki içine girdiğimiz anne, baba ve çevredekilerle, yani sözsüz ilişki, nonverbal, sözsüz ilişki ve iletişime girdiğimiz beynimizin duygusal kısmı olan sağ bölgemizi kullandığımız, bizim işte o bilinç dışı dediğimiz e, bölge de sağ bölgededir. Bilinç dışı bizim sağ bölgemizde, beynimizin sağ bölgesindedir. Dolayısıyla eğer biz problemleri, yoğun problemleri, travmaları e, üç yaş öncesi dönemde yaşıyorsak bunun düzelmesi daha zor oluyor. Çok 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 daha zor oluyor, öyle söyleyeyim. Ee, bazen de imkansız hale gelebiliyor. Bu duruma göre değişiyor tabii. Çok değişkenlikler var. Fakat bu üç yaştan sonra oluşmuşsa bu travmalarımız, e, düzelme durumu, onunla baş etme durumunuz, onu çalışma durumu, bir terapistle onu çalışma durumu daha kolay hale geliyor. Yani yaşınız ne kadar büyükse, travma ve kötü olaylar yaşama yaşınız ne kadar büyükse eşittir e, psikoterapide düzelme olasılığı da o derece fazlalaşıyor.
Ve bizim şöyle de bir şey var. Hani travm, travmalar dedik ya. Ee, şimdi nasıl ki bizim e, vücudumuz bir bütünse, yani elinin senin elin olduğunu biliyorsun. Bacağının senin bacağın olduğunu biliyorsun. Vücudunun kendi vücudun olduğunu biliyorsun. Şimdi bu bütünlüklü bir vücut olduğunun farkındasın. İşte bizim ruhumuz da böyledir. E, ruhsal anlamda da biz bir bütünlük hissi ihtiyacındayızdır. Travmalarla bu bütünlüğümüz dağılır arkadaşlar. Biz travma yaşadığımızda bu ruhsal bütünlüğümüz darmaduman olur. Bu ruhsal bütünlüğümüzdeki o travma yaşadığımızda o ruhsal bütünlük hangi alan, ne, ne hakkında travma yaşamışsak, ne hangi olayda travma yaşamışsak, travma yaşadığımız o durum ruhumuzun bir parçasını sekteye uğratır. Yani neyini sekteye uğratıyor? Gelişimini sekteye uğratıyor. O parça, o parça orada gelişimsel bir duraklama yaşıyor. Yaşadığın travma statiktir. Statik, yani orada kalır. Büyümez, değişmez, hiçbir şeye olmaz onu. O orada öyle kalır. E biz kırk yaşında diyelim, sen beş yaşında bir travma yaşamışsın. Örneklerle gidelim daha açıklayıcı olsun. beş yaşında bir travma yaşamışsın. kırk yaşında aynı travmaya geri gidiyorsun. Aslında regrese oluyorsun. Aynı tepkileri veriyorsun. beş yaşındaki bir çocuğun verdiği tepkileri duygusal anlamda, davranışsal anlamda aynılarını veriyorsun. Farkında değilsin ama. O anda beş yaşındasın fakat farkında değilsin. İşte statiklik bu demek. kırk yaşında yaşayacağın, şey beş yaşında yaşadığını kırk yaşında aynısını yaşadığında hop regrese oluyorsun. Geriye, regrese demek, geriye gitmek. Geriye gidiyorsun, e, o anı tekrarlıyorsun. Tekrar yaşanıyor o an ve ne oluyor? Aynı tepkileri hem duygusal olarak hem düşünsel hem davranışlar tekrarlamış oluyorsun, tekrar vermiş oluyorsun. İşte travma böyle bir şey. Ve her türlü kaygımızın arkasında mutlak ve mutlak travma vardır. Travmasız bir kaygı olur mu? Olmaz. Çok özür diliyorum. otuz yedinci dakikadayız. Kendi kendine kapanmasın diye şimdi sonlandırıp tekrar açacağım. Ee, burada bu arada sanırım bir sekiz on dakika bir ara veriyor kendisi şey Zoom.
Yani arkadaşlar şimdi kapatacağım. on dakika sonra kaygı bozukluğu çeşitlerini anlatacağım. E, mutlaka tekrar burada olmanızı şiddetle öneririm. E, şimdi çıkış yapıyoruz. on dakika sonra kaygı bozukluğu çeşitleriyle devam edeceğiz.